Yaşadığımız tarih itibariyle tespitler yapılıyor. Ama tarihte örneği olmayan bir afet yaşadık. Burada narenciye ve zeytin üreticilerinden zarar gören çiftçilerimizin tarım sigortası yaptırma oranı %15'in üstünde, %20 civarına yakın. Tarım sigortası yaptıranların mutlaka bu aşırı sıcaktan kaynaklanan zararlarının sigorta tarafından çiftçilerimize ödenmesi elzem diye düşünüyorum. Aynı zamanda sigorta yaptırmamış olan çiftçilerimiz için de yürürlükte olan Ayhan Vekilimin de bahsettiği 2090 sayılı afet yasası 77 yılında yürürlüğe girmiş. Ama maalesef içeriği o kadar ağır şartlar içeriyor ki bu zararı karşılaması mümkün görünmüyor. Onun için buradan arkadaşlarım Sayın Tarım Bakanı'ndan bahsettiler. Hepiniz biliyorsunuz. Bu ülkede artık tek adam rejimi var. Bu konularda tamamen tek adam Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla bu yardımlar yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı bütçesinde bu yardımları, destekleri yapabilecek bir bütçe var. Aynı zamanda Tarım Bakanlığı bütçesinde var. Bir de AFAD'da bu bütçe var. Mağdur olan bu çiftçilerin zararı Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla geçen mecliste de yaptığım konuşmada Bilim ve Danışma Kurulu TARSİM'le ilgili söylüyorum. Tavsiye kararı alıp TARSİM Yönetim Kurulu onayladığında, Yönetim Kurulu kararı aldıktan sonra Cumhurbaşkanı onaylıyor ve bu zarar ödeniyor. Ödenebiliyor daha doğrusu ama siyasi otoritenin bu yönde karar alması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, TARSİM bir açıklama yaptı. Gerçekten çok talihsiz bir açıklama. Aşırı sıcaklardan kaynaklanan zararlar bu yıl ödenemeyecek. Kapsama almıyoruz. Ama 2021 yılı içerisinde bu değerlendirmeye alınır. Eğer bu konuda yetkili kurullar karar verirse 2021 yılında aşırı sıcaklardan dolayı oluşan afet zararı TARSİM kapsamında olur ve zarar olursa da karşılanır. Ben teşekkür ediyorum.
Var mı herhangi bir soru? Yoksa teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.